Öncelikle Ahmet Bey'e yeni açtığı kanalı hayırlı uğurlu olsun dileyerek sözlere başlamak istiyorum. Evet, 3308 sayılı kanunla alakalı olarak gelişmelerle ilgili benden bir durum var mı, yeni bir gelişme var mı şeklinde bilgi istemişti. Ben de kendisine bu şekilde yardımcı olayım diye düşündüm. Hem de staj ve çıraklık sigortası mağdurları kardeşlerimiz 3308 sayılı yasadan kaynaklı mağduriyetin sahipleri de konularla alakalı bilgi sahibi olurlar. Şimdi bu mağduriyetle alakalı genel bir bilgi verelim isterseniz. Bu mağduriyet 1986 yılında çıkan yasayla başlıyor, 3308 sayılı yasa. Ama aslına bakarsanız yasanın öncesine de dayanıyor. Çünkü daha öncesinde çıraklıkla alakalı çıkan kanunlarda burada önemsenen 18 yaş sınırı oluyor. Yani daha önceki 1986 yılından önceki kanunlarımızda bizim 18 yaşın altındaki sigortalılıklar sayılmadığı için bu mağduriyetin doğuşunun ana temeli burada oluşuyor. Biz 18 yaşının altında sigortalılık sayılmadığından dolayı 1986 yılında çıktığında da kanun bunu önemsemiyor. O dönemde baktığınızda herhangi bir yaş sınırı da yok. Bundan dolayı da kimse bu konunun üstüne durmuyor. Ama ne zaman ki bu konuyla alakalı olarak insanlar meslek liselerine, çıraklık okullarına gidiyorlar. Devamında işe başlıyorlar, çalışıyorlar. Şahsım da dahil olmak üzere herkes işe başlangıç yapıldığını zannediyor. Çünkü elinizde bir sigorta kartı var. Bu sigorta kartı diğerlerinin hiçbir farkı yok. Sigorta numarası var. O dönemde E-Devlet ve TC kimlik numarası olmadığı için bir sigorta numarası var ve bu sigorta numarası da işliyor. Diğer işverenlerine gittiğinizde de zaten kartta da bu yazıyor. Bir sonraki işvereninize veriniz diyor. Bu şekilde başlayan serüven bugün geldiğimiz noktada maalesef ki çok büyük bir mağduriyet oluşturuyor. Bu mağduriyet bu süreçlerden geçti. Evet, 2022'nin sonundan itibaren 2023 ile birlikte Türkiye çapında bir teşkilatlanmaya gittik ve yaklaşık 20'ye yakın dernek, 30'a yakın da temsilcilikte bugün Türkiye'de çok güçlü bir federasyon olarak hakkını savunan insanların oluşturduğu bir birlik haline geldik. Bu birlikte emeği geçen herkese ben şahsım adına bir kere daha teşekkür ediyorum. Bu İbrahim'in ateşine su taşıyan bütün karıncalara selam olsun diyorum. Şimdi Tabii neler oluyor, neler bitiyor. Öncelikle siyasi görüşmeler, bürokrasi görüşmeleri devam ediyor. Arkadaşlarımız bu konuda sağ olsunlar hiç boş durmuyorlar. Federasyon da yeni yönetimiyle birlikte bir kan değişikliğiyle bu yolda mücadelesine devam edecek. İşte Türkiye'de maalesef ki seçim zamanları olmadan bu tür hak kayıplarının bir şekilde giderilmesi mümkün olmuyor. İlla ki bunun bir seçim malzemesi yapılması, illaki oradan bir siyasi rant oluşması gerekiyor. Maalesef ki böyle ve bu olduğu müddetçe de işte bütün bu mağduriyetler ve hak talepleri öteleniyor. Staj ve çıraklık sigortası mağduriyeti de ötelenen taleplerden biridir. Biz bu olaya baktığımız nokta hak noktasıdır. Yani biz hiçbir zaman için bir erken emeklilik peşinde koşmadık. Ancak burada hak talebimiz oldu. Nedir bu hak? Elimize verilen sigorta kartlarının üzerinde yatan tarihlerin geçerli olması. Şimdi burada siz devlet olarak eğer insanların eline bir sigorta kartı veriyorsanız ve bunun üzerinde bir tarih yazıyorsa ve hiçbir açıklayıcı başka bir bilgi yoksa bir kere bu bir resmi evrakın yanıltıcılığı manasına gelir. Şu anda en ufak bir sözleşme yapsanız herhangi bir yerle küçük küçük yazılıyor altına, işte şöyle yaparsanız böyle olur, böyle yaparsanız şöyle olur şeklinde. Ama bizim kartımızın içinde hiçbir şey yazmıyordu. Diğer kişilere verilen kartlardan da hiçbir farkı maalesef ki yoktu. Bu mağduriyetin temeli de zaten bu kartlarla olan kandırılmışlıktan başlıyor. Herkes kendisinin sigortasının başladığını düşünerek hayatına devam etti. O dönemki 5000 gün prim gününü de bir şekilde ben 25 seneyi doldurmaya yakın erkekler için, kadınlar için de 20 seneyi doldurmaya yakın <coughs> pardon, sağlarım diye düşündü ve bu noktaya geldik. Şimdi bu noktadan sonra bize düşen artık hiçbir zaman için safları kaybetmeden, enseyi karartmadan hak mücadelesine devam etmek. O onu söylemiş, bu bunu söylemiş. Herkes her şeyi söyler. Herkes her şeyi yapabilir. Ama günün sonunda önemli olan şey federasyonun kurumsal yapısıdır. Federasyonun kurumsal yapısını desteklemek gerekiyor ve bu yapının altından ayrılmamak gerekiyor. Ben bir kere daha hem yeni oluşuma giden Staj ve Çıraklık Sigortası Mağduriyeti Federasyonu'nun kurucu başkanı olarak şunu söylüyorum ki herkesi ben yeni başkanımız Müslüm Alagöz'ün arkasında birleşmeye ve yeni yönetimle birlikte hareket etmeye davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey, bana da bu imkanı sağladığınız için. Yeni kanalınız, tekrar söylüyorum, hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ olun, teşekkür ederim.